Bir bergüzar salmış nazlı cananım, ettiği sitemler boydan aşıyor. Bir bergüzar salmış nazlı cananım, ettiği sitemler boydan aşıyor. Duydum kanlı yaşlar bentten aşıyor, sönmemiş bağrımda közü dumanı. Duydum kanlı yaşlar bentten aşıyor, bentten aşıyor, bentten aşıyor.
Saklarım yaremi sinemde sızlar, yanmış şu bağrıma söndürmez buzlar. Saklarım yaremi sinemde sızlar, sönmemiş şu bağrımı söndürmez buzlar. Yarın yarasına kâr etmez tuzlar, Lokman şu halıma bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor. Yarın yarasına kâr etmez tuzlar, Lokman şu halıma bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor. Bilmedim kadrini, vermedim kıymat, İster köle eyle, istersen azat. Bilmedim kadrini, vermedim kıymat, İster köle eyle, istersen azat. Bu sevdadan alamadım ben murat, ben bezettim yari, kimler sarıyor, kimler sarıyor, kimler sarıyor. Bu sevdadan alamadım ben murat, ben bezettim yari, eller sarıyor, eller sarıyor, eller sarıyor.
Müzikle uğraşmamıza rağmen ben bu ezgiyi e, bu sene fark ettim. sekiz sene öncesinden e, Ferhat Bey ile kardeşi yapmışlar. E, tabii e, şehirde yaşayan insanlar, eskiden biliyorsunuz halk ozanlarımız yapıyordu. Aşıklar e, yaşadığı acıları, coğrafyayı, hayatlarını dile getiriyorlardı. Şimdi modern yaşamda, şehir hayatında e, bunları yapmak çok kolay şeyler değil. İnsanların yüreklerine işleyen sözleri olduğu için e, ben de takdirle karşıladım. O arkadaşlar da muhtemelen konservatuvar eğitimleri de var. E, T R T'ye e, programlarına da katılıyorlar. E, tabii müzik evrensel duygulara hitap ediyor. E, evrensel bir dil. E, şimdi astrolojiyle de uğraşıyoruz. Astrolojiyle ilgili sohbet de edebiliriz. Sorulara cevaplar da verebiliriz ama ilk olarak e, buradan insanlarla bir temas kuralım istedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. E, ikinci bir eserle devam edelim. Seyyah oldum, pazar pazar dolaştım. Bir tüccara satamadım ben beni. Koyun oldum, kutum ile meleştim. Bir sürüye katamadım ben beni, ben beni, ben beni. Kendimi, canımı, özümü. Ben beni, kendimi, canımı, özümü. Ben beni dost, ben beni, kendimi, özümü. Dostlar beni bir kazana koydu da, Kırk yıl yandım daha çiğsin dediler, ölçeğimi gram gram yediler. Bir tantarda tartamadım ben beni, ben beni, ben beni, kendimi, canımı, özümü. Ben beni, kendimi, canımı, özümü. Ben beni, kendimi, canımı, özümü. Seher yeli nazlı yare, bindir beni, bindir beni. Seher yeli nazlı yare, bindir beni, bindir beni. Düşmüşüm elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır, kaldır beni, kaldır beni, beni o. Kul Ahmet'im gönül versem, bağrında gülünü dersem. Kul Ahmet'im gönül versem, bağrında gülünü dersem. Senden gayrı yar seversem, öldür beni, öldür beni. Beni, beni, Beni öldür, öldür beni, öldür beni, beni. Gülümü daha sonra söyleriz. Seyfi Doğanay'dan Bıraktım Aşkı Sevdayı söyleyeyim şimdi. Bıraktım aşkı sevdayı, unutur oldum dünyayı. Issız yerde yaşamayı her şeyden çok istiyorum. Issız yerde yaşamayı her şeyden çok istiyorum. Alıp başımı gideyim kimsesizler ülkesine. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana.
Kim ağlar benim ardımdan? Habersizler varlığımdan. Doğan ay seni sonradan ararlar mı bilmiyorum. Doğan ay seni sonradan ararlar mı bilmiyorum. Alıp başımı gideyim kimsesizler ülkesine. Dağlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Bu da değerli halk ozanımız Seyfi Doğanay'a ait bir eserdi. Bu Allah rahmet eylesin, Seyfi Bey de İbrahim Tatlıses'in programlarına çıkardı. Eda Doğanay var kızı. Tabii bizim bölgede Erzincan, Sivas, Tunceli, Erzurum, Kars, e, ozanlar diyarı o bölgeler. E, şimdi Z kuşağından ben görüyorum. on altı on yedi yaşındaki kız çocuklarımız, erkek çocuklarımız çıkıyor çıplak sesle ya bir halk müziği ezgisi söylüyor. E, ya bağlama çalıyor, gitar çalıyor. Ya bunlar insanları mutlu ediyor. Şimdi şimdiki nesil e, çok harekete geçmeden sadece odasından dijital dünyada yaşarken e, müzikle ilgilenen insanlar bu anlamda bize gurur veriyor. Gençlerimiz, bizim geleceğimiz. E, benim de oğlum var ama yönlendiremedik. Yani ben de şimdi tabii bilmiyorsunuz, e, üniversite yaşlarında bağlamaya başladım. Yaklaşık yirmi yıldır çalıyoruz, amatörce çalıyoruz kendi çapımızda. Tabii bestelerimiz de var. E, şimdi kendi bestelerimizi, e, şiirlerimizi, sözlerimizi söylesek e, seven olur, sevmeyen olur. Herkese hitap etmeyebilir. Bu anlamda üreten insanlar değerli insanlardır. Amatörce de olsa. E, bugün mesela bir şeye denk geldim. Akıl hastanesinde yatan bir hanımefendinin işte ölmeden önceki son yazdığı şiir. Demek ki şiire de yatkınlığı var. İşte her şeyi bırakıp gidiyorum. Doktorların nasihatlarını, arkadaşların işte şunları bunları, eşimi, dostumu, çoluğumu, çocuğumu, varlığımı, dünyayı diye. Şimdi e, kim der ki bu insan akıl hastası? Yani delilikle e, dahilik arasında e, bir ince çizgi var, sınır var. E, ne istediniz Emri çalar mısın diye? Orayı anlayamadım.
O anlamda e, deli insanlarla dahi insanları fark etmek lazım. Emin'in ne olduğunu anlayamadım kardeşim. Emi, Emmioğlu mu demek istediniz? Ne demek istediniz? Şimdi burada davet özelliği de var diyor da ben pek bilmiyorum. Yani e, herhalde davete basınca insanlar orada katılıyorlar programa. Şimdi canlı yayının azizliğine de uğramayalım diye şu an için bir acemilikle bunu geçiştirelim. Ee, o kısmı anlayamadım ay kardeşim. Emi demişsiniz. Emi kısmını anlayamadım. Şu an aklıma gelen bir ezgiyi yine paylaşalım sizlerle. Bir açış yapalım olmazsa.
Turnam başını alıp gitmiş, kanadını kırıp gitmiş. Ben o yâre neyledim ki, o yar benden küsüp gitmiş. Ben o yâre neyledim ki, o yar benden kesip gitmiş. Yara bende, yara bende, sel sel olmuş akar bende. Feryat ettim dağa taşa, dağda yanmaz yara bende. Yara bende, yara bende, feryat ettim dağa taşa, dağda yanmaz yara bende. Değerli dostlarım, katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük yeterli olsun. Yine talep gelirse başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.